Oo,
Merhaba arkadaşlar, ben Berkin. Yanımda Sait var. Hunger Games çekiyoruz ve oyun başlıyor. Oh, Sait önceki eli kazandığı için V I P şu anda. Oo, çok iyi itemla başladım. Oo, yok artık abi, kit seçmemişim ya.
Harbi mi?
Harbi.
Ben de kum. Neredesin?
Oo. Gel sana kılıç atayım yoksa.
Taş, taş var.
Bende demir var. Ama demir demir benim oğlum.
Yemek atsana bak. Al. Yemek?
Yemek de yok.
Geldim geldim.
Abi kesin yine fail olacak ya. Videodayken server kapanacak arkadaşlar. Bu videoları birleştirip yükleyeceğiz. Önceki el de aynısı oldu. Sen neredesin abi?
Yanlış yere gittim. Alev yanıyor.
Hadi.
Kılıçsın.
Oğlum neredesin?
Düştüm. Ender Pearl'le çıkacağım, bekle.
Üstünde bir yerdeyim.
İki Ender Pearl kaldı. Son bir Ender Pearl kaldı.
Nasıl düştüğünü söyle bir.
Tamam, çıktım. Aha, ne yapacağım? Allah, kapanmış düştüm. Bak altındaydım.
Aa, gördüm.
Ya nasıl çıkacağım?
Ya.
Anne
Ender Pearl al.
bitti.
Aa, attım bak.
Ha, eyvallah. Nereye açacağım ya?
Ya dümdüz havaya at, hemen şuraya blok koyabilirim.
Ha, attım.
Heh. Tamamdır.
Bekle.
Sait bir yere gitti. Arkadaşlar videonun ortasında oyundan atabilir. Şaşırmayın, serverda hata var. Sait videoya gel. Sait konuşmaya gel. Bizi bırakma.
Geldim, tamam geldim.
Hah, geldi. Abi şuradaki adamı alalım ilk önce de. Nasıl alacağız? Neredesin? Sait neredesin?
Gel ortanın ilerisinde.
Arkadaşlar Sait konuşamıyor şu an. Kendisini bulayım. Heh, evet burada. Video bende olduğu için sorun yok. Sait niye konuşmuyorsun abi? Bari chatten yaz.
Şurada adam olmalı sanırsam. Sait'te gerizek ölecektin. Beni öldürdün. İlle de bana regeneration şey diyeceksin. Abi koşma, yemeğim mi var çok?
Ha Diamond, Diamond keser beni.
Oh oh. Dal aga dal. Va Vampir değil, vampirsin aga.
Ya hayır ölürüm ben.
Force.
Hayır kılıcı işte çok güçlü, az vuruyor. Dur kuvvet.
O diamond kılıcı da var. Ah! Öldüm aga.
Öleceğim.
Yeah.
Öldürdüm. Dur ya, ya Diamondlar benim olsun. Ya var oha ya kılıcı ver.
Aga al al şunları.
Falan ver. Kılıç.
İçer yok kılıç.
Abi en iyi şeyleri.
Iron kılıcı al.
Ya oha ya.
Abi videoda ben varım ya. Amına.
Abi göğüs ya, ya pantolon falan at bari. Tek pantolon böyle ölürüm. Bak kuvvetli. Tamam yürü. Hadi gidelim. Yani öldüm benim ya. Aha gel gel şunu da göğüslü benim. Göğüslü göğüslü.
Ya.
Okçu. Öleceğim.
Of yok vuramıyorum. Oh! A, kılıç yap aga kendine.
Ben.
Arrow'ları bana versene.
İyi.
Bir de şeyliği bana ver. Ee, neydi lan o alttaki şeyi?
Üç tane diye atayım mı?
Pantolonu bana ver.
Abi al bir tane daha var. Bir de diye al. İyi oynuyoruz ya.
Bir tane daha diye bulursak şey yapacağım.
Ayakkabı.
Aynen.
Ya peki olsun. Gel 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 adam şurada gördüm.
Bu
Ya enchant var mıydı?
ya boş ver be ya.
Aynen öyle. Dur yapalım.
Arkadaşlar dediğim gibi oyunun ortasında server atabiliyor. Eğer böyle bir şey olursa kusura bakmayın. Ömer Basri Kaya adlı arkadaşımın serverın sahibi. Ona sorabilirsiniz. Abi eskiden ne güzel oynuyorduk lan, hatırlıyor musun? Sen o renkli çarıyla.
Al hazır.
Aa o değil de ben çok acıkmışım ya.
O yemek yok mu?
Yok. Var mı?
Ben bir tane adam buldum.
Dur. Al domuz.
Neyse. Oha içinden parlayan altın elma çıktı.
Aa, parlayan altın elmayı bana verir misin kanka?
<laughs> Yok oğlum. Oğlum ölme, ölmezsin.
Bir tane mi?
Par
En sonunda yalnız o altın elmayı yemek yok.
Aynen yok. Abi alırım ki neyin kafasını?
Abi şuradaki olay çok saçma ya. Ah lan öleceğim. Lan.
Sen.
Ya lütfen.
Ölme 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 ölme. Tamam.
Oğlum buraya mob koyan kim ya? Yalnız var ya bu arada Fraps senin sesini kaydetmiyor olabilir.
Gel gel çocuk şurada. Çocuk adam geliyor.
Abi Fraps senin sesini kaydetmiyorsa boku yeriz.
Ya ben yirmi yedi level var.
Oh. Nerede adam? Ne yaptın?
Sana atacağım. Aldım.
Yeniden at.
Gel. Gel. Şurada.
Şuradan parkur yapacağım. Almışlardır ama. Ah. Neredesin? Neredesin bir bana gözüksene.
Gel gel takip et.
Hah gördüm. yüzde doksan ihtimal Fraps senin sesini kaydetmiyor abi. Az önce denemiştim. Unutmuşum. Düşeceğim bekle.
Aynen.
Ne, ne, yukarı mı aşağı mı?
Hayır gel gel.
Bekle acıktım bekle bekle. Vampirsin oğlum, hızlı koşuyorsun.
Ben adamı keserim sorun.
Bu el, bu el, bu el benim ha. Önceki el senindi. Ay,
Ben şu zeka açacağım.
bu def neredesin ya?
Neyse şu an.
Yine kaybettim.
Kestim.
Ne, ne item'ı var?
Çocuktan neler çıkmadı ki?
Seni bulabilirsem.
Gel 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 ben seni gördüm. Gel. Gel.
Heh.
Gel. Şurada bak bir diamond ayakkabı var gel. Şurada şunun içinde al. Ben şimdi diğer çocuğu.
Oh. İki tane diamond da var.
İyi al. yirmi dokuz levelim ya. Gel gel ha diğer çocuğu da gel.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Oo bu da süper set yapmış böyle. Oo bunun kafalığı benim.
Bende set var ki abi şu an.
Bu mu?
Ya full yapacağım şimdi.
Oha çocuktan üç tane erkeğini.
Teke tek kaldık. Bekle bir e, kafalığı da yapayım.
Tamam.
Ya ölmez.
Abi iksir içme Allah için.
İksir yok. Ama acıktı adam. İkimiz mi kaldık?
Aynen. Abi dur bir. Ya boş bir yere gidelim ya. Burada düşebiliriz.
Aynen. Gel gel. Beni görüyor musun?
Evet.
Gel.
Bekle. Abi hayatımda ilk defa bu serverda şey, e, full set düzüyorum ha.
Aynen.
Eskiden diamond e, chest plate'i görünce bile havalara uçardı. Ne günlerdi be.
Dur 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 dur. Gel buraya pantolonları düşelim.
Abi hadi çabuk başla başlayalım, benim yemek yemem gerekiyor. Hadi başla. Başladık, tamam mı?
Bekle.
Bir dakika bir dakika da dalma, sakın dalma.
Hayır, bekle bekle bekle. Dur ben de yemeğimi yiyeyim.
Çabuk ol.
Dur. Başla.
Lan dur. Abi vampirsin olacaksın. Sal dur lan dur, bana salıyordun lan dur. Abi dur dalma.
Ne oldu?
Salacaktın bana.
Ya V S atacağız dedik.
Aga vampirsin ya, her türlü alacağım. Bu el benim olsun bari.
Ya <laughs> daha demin de V S attık ama.
O zaman ben sana dur dedim, durmadın.
Ya hadi ne olur olur.
Hadi sal lütfen.
Abi kastım ya. Niye dedi? Tamam salacağım.
Oğlum ben şimdi yemek yiyeceğim. Hadi ya hadi öf.
Al.
Zaten al öldür anasını al.
Video. Oldu mu video?
Videodayım da şu an bende lag oldu. Neyse arkadaşlar, bir bölümün daha sona gel sonuna geldik. İlk videomuz aslında. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. İyi oyunlar. Oyun attı.